Sevgili seyirciler, şimdi Bayraklı sahiline geldik. Geçen sene açık olan sahildeki bu kapanan kafeteryanın rezilliğini gündeme getirmeye çalışıyorum. Hak verecek olan siz değerli insanlarsınız. Şuranın vaziyetine bakın Allah aşkına lütfen. Bakın. Kapılar açılmış. Burayı kimsesizler mesken haline getirmişler. Lütfen bakın. Allah aşkına. Yani şu rezilliğe bakın. Bakın. Şu rezilliğe bakın. Şu rezilliğe bakın. Burası tuvalet. Tabii insanlar sıkışınca ne yapacak? Kapıyı, bacayı kırıp içeri gidecek, rahatlamaya çalışacak. Lütfen. Eğer bir tek yetkili bir bahane ederse, tek kelime bahane ederse lanetlerim. Ona göre şurayı açın. Şurayı insanın hizmetine açın. Para kazanmayın ya. Zarar etmeyin, para da kazanmayın. Fakir fukara halk burada ucuz ucuz yesin, içsin ya. Ucuz ucuz, bedava değil. Lütfen, lütfen Allah aşkına. Sayın İzmir Belediye yetkililerine sesleniyorum. Burayı açmazsanız bir kör şeytan gibi lanetlerim. Hem de yoksulun hizmetine, orta yollunun, emekli dul ve yetimlerin hizmetine eğer açmazsanız elimden kurtulamazsınız. Elimden kurtulamazsınız ona göre. İnsanlık önemlidir. Ben insanlık için uğraşıyorum, unutmayın. Sevgili seyirciler, kusura bakmayın. Emin olun sizler için, yoksul için, fukaralar için, fakir fukaralar için uğraşıyorum. Yüce Allah kabul buyursun inşallah. Hoşça kalın. Böyle rezil ve kepaze yerleri yetkililerin suratına çarpmaya devam edeceğim. Mecburuz, mecburuz çarpmaya. Kusura bakmayın sevgili seyirciler, hoşça kalın. İnşallah görüşmek üzere.